Arkadaşlar çekiliş için bir anket çıktı şu anda. Oradan bir oylar mısınız? Ana hesabımın çekilişini yapayım mı yapmayayım mı? Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TİCK'le 15 rütbe olacağız. Evet arkadaşlar, önceki videoda demişim ki ben TİCK'i hiç sevmiyorum demişim. Fakat ben onu 2 gün önce çektim. Ve ben dün video çekmedim. Benim bir tane videom vardı diye düşünüyordum. TİCK videosunun montajını yapmayı unutmuşum. Ben de onu yayınladım. Evet arkadaşlar, bir de bundan sonra video saati 15.00. Çünkü 17 çok geç. De sen niye benim peşimi bırakmıyorsun? Abi TİCK'le 15 rütbe olmak gerçekten zormuş yani. Ana hesabımda yapsam çıldırırdım diye düşünüyorum. Çünkü çıldırdım. Hep yanıma bot geliyor. Yani bot gelmese sıkıntı yok. Kankam vallahi ben onları alırdım. Aldın, aferin koca yürek. Koca yürek Necmi. He he he. Neden? Niçin? Nasıl? Evet. Durduk yere bu gerizekalı adam yüzünden. Allah Allah, salak mısınız ya? Bir an önce tüm karakterlerimi 25-30 rütbe yapmak istiyorum ama şöyle gerçek master yapmak istiyorum. O zaman da bot vermez yani yanıma. Veya savaştığım kişiler bot olmaz diye düşünüyorum. Bir an önce var ya hepsini 25 rütbe yapmak istiyorum. Ama olmaz. Çok zor. 15 rütbe yaparken bile zorlandım. Ama kolaydı. Özellikle 0 kupada olduğu için. Bir de birazdan size göstereyim. Zaten görmüşsünüzdür. Sadece bu karakterle oynadım. TİCK açıldığından beri oynuyordum böyle 10 rütbe yapayım bırakayım diyordum. Fakat öyle olmadı. Bakın tek hesaplaşmaya girdiğiniz zaman gerizekalılar ölüp duruyor. Bu arada bir de bu arada değil. Bir de o çekiliş şeyini tekrardan koydum buraya. Ana hesabımın çekilişini yapayım mı yapmayayım mı arkadaşlar? Bakın. Yani bir oylayın, gidin. Yap derseniz yapacağım. Yapma derseniz yapmayacağım. Çünkü yani kullanmıyorum hesabı. Çekilişle vereyim size. Ne oldu lan? Evet, neredesin canım? Canım. Neredesin dostum?
İsmi bile yok ya, ismi bile yok ya. Allah'ım ya, niye bu kadar basit oldu ya? Bu haritada bence Tick gider. Kasacaksanız bu haritada Tick kasın çünkü yani ortaya böyle gidiyorsunuz. Özellikle çift hesaplaşmada girin. Ben çift hesaplaşmaya girmiyorum çünkü 15 rütbe olmasam girerdim. Yani 15 rütbe yapmaya çalışmasam girerdim, düşerdim falan da. Kardeşim, sen salak mısın lan? İşte böyle gerizekalıları, aptalları hiç sevmiyorum. Lan şurada alacağım kaç kupa lan sanki? Şurada 5 kupa alıp gidecektim. Bir de gerizekalı yani. Gerizekalı olmasa demem. Anlamıyorum böyle şeyleri ya. Lan benden başka kaç tane adam var? Niye onlara gitmiyorsun, bana geliyorsun? Bana garezin mi var? Hayır. Hayatta kaç kere gördün de beni bana garezin oluyor varsa. Yani anlamıyorum böyle adamları. En tiksindiğim oyuncu tipleri. Birincisi pusanlar, ikincisi peşini asla bırakmayanlar, üçüncüsü de böyle sürekli kaçanlar işte. Bunları alayım canım. Teşekkür ederim Barley'cim. Evet, böyle çift hesaplaşmada giriyorsunuz. Ortalığı bombardiyorlar. Bombardır. İşte öyle bir şey yapıyorsunuz. Tüm hepsini böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra ultiniz doluyor. Ultiniz dolunca işte ultinizi ortaya atıyorsunuz. 4-5 kişiyi öldürüyorsunuz beleşten. Benim altı yüküm var. O adam görmedi herhalde de. Benim altı yüküm ne ara oldu? <laughs> Gel lan yiyorsa. Vazgeçtim, gelme. Burada birisi vardı, gördüm. Birisi girdi oraya. Girmemiş. Arkadaşlar bu arada bir de abone olun ya. Kardeşim hayırdır? Aa, ikinci oldum. Yes, 15 rütbe hemencik tamamlandı. Ben bu şeye teşekkür mü edeyim şimdi? Ama ya keşke benim takip ettiğim yerleri takip etse. Yani ben mesela onun arkasından dolanıyorum. Bu hemen kolay yoldan geliveriyor. Onu hiç sevmiyorum da işte. Öl be. Öl be. Aha, teşekkür ederim. Öldün mü artık? Öldün. Abi öl. Lan öl. Öldün şimdi. Oh tamam. Evet, 15 rütbe başarıyla gerçekleşti. Biliyorum bu işi ya. Tiki ilk defa 15 rütbe yaptım yalnız, bu benim çok hoşuma gitti. Yani severim 15 rütbe Tick. İyi gider. Evet, 200 altın mükemmel.
Of ya. 10 elmas mı veriyor? Ben 20 sanıyordum. 35. seviye paket. Niye her şeyin paketi var? Ben Banita Şelim yok mu bu hesapta? Oha. Yeni görevler. Evet, saat 11 olmadı ama. Dur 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 dur. Aman aman aman. Bu karakterle yani hiçbir YouTuber bu karakterle oynamıyor ya. Niye oynamıyor ki anlamadım. Kankam açıl şurayı. Bu Colt beni alır. Evet, gitti Colt. Yani Tick bir de hızlı da olsa var ya. Nedense kimse bu karakterle oynamıyor. 8 bitle oynamıyor. Kupa yolu savaşçılarına bir şey mi var anlamadım yani. Bir daha abone olun arkadaşlar ya. Ekran karardı. Ya bu ekran niye kararıp duruyor sürekli? Evet, gitti robot falan filan Inter Milan. Ama insanlardan sıyrılmak işte çok zor. Her yerde savaşçı var ve ölme ihtimali çok yüksek. Bak mesela dost olalım diyor. Dostum dostum dostum. Tamam. Tamam. Tamam dostuz lan, git lan. Gerizekalı, senin beni öldürmeyeceğin. Tamam, gitti. İyi ki gitti çünkü cümlemi de tamamlayamayacaktım. Çünkü öyle bir cümle bilmiyorum. Ne malum ne öyle bir garip bir cümle vardı. Herhalde bilmiyorum yani. Bilsem. Ya ne diyorum ben yine? Tabii video uzaması lazım. Ben böyle konuşmadan ne yapmam bekliyorsunuz? Bir de bu nefes alışverişleri çok şey olmaya başladı. Teşekkür ederim Tara. Yakında Tara'yla 20 rütbe videosu da gelecek. Öl öl abi, vur şuna. Robot vur vur robot. Robot vur şuna, vur şuna dostum. Abi ultim de olsa. Heh, ultimi al, ulti al, ulti al, ultimi al. Oha, öldürdü mü ultimi o? Ya hayır robot vur şuna robot ya. Sen olmadan ben nasıl öldüreceğim bunu? Bu adam nerede? Ben şöyle köşeye tıklayayım. Görüyor beni ama. Sen şimdi ayıp değil mi? Neyse olsun. Olsun. Biraz önce yaptığın ayıp yani. Ben orada farklı bir iş yapsaydım. He he. Onları görseydim ne olacaktı? Ama olsun, görmedi.
Ne diyorum lan ben? Bakın sadece bu karakterle oynadım. 4310. Yani bir de seviye 1. Böyle yapmanın kötü avantajları da var. Mesela ben Frank'i, Jack'i falan hep seviye 1'de 20 rütbe yaptım. O yüzden mesela ana hesabımda hiç oynayamamıştım onları. Çünkü giriyorum, kupa kaybediyorum, çıkıyorum. Bitti yani bu kadar. Çünkü seviye 1 ve 20 rütbe, adamların hepsi max. Resmen. Şunların önüne şöyle. Ya bir de bunları hiç sevmiyorum. 800 canı kalıyor, 700 canı kalıyor. Bir tane bombam değilse ölecek. Ama kaçıyor işte. Ama bende de oluyor ya. O yüzden onları sevmiyorum yine de. Ben de olunca severim. Üf, ne diyorum ben? Arkadaşlar siz de hiç uyarmıyorsunuz yani. Ayıp. Ayıp yani. Şimdi şu bulu keselim hep beraber. Bibi. Ben bibine bibine vururum. Evet Frank'cim uzaklaş. Uzaklaş dostum. Sen de o. Sen de robot, sen kesmen çok zor biliyor musun? Lan oha kesiyor kesiyor, şaka maka kesiyor. O robotu kesti vallahi. Ekrana vurma seslerim geliyorsa vallahi özür dilerim fakat. Dur sen robota biraz vur. Öyle öldürüyorum seni. Hatta ben de robota vuruyorum. Yardımlaşa keselim. Bu da öldü. İşte bunları da sevmiyorum. Ben bu oyunu sevmiyorum ki içindekileri seviyorum. Seviyorum şaka ya. Çünkü bu oyundan başka oynayacak oyun yok. PUBG indiriyorum. PUBG kesmiyorum. Yani bu oyunu bize alıştıran vatandaş. Çok teşekkür ederim. Evet. Shelly. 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 Oğlum. Gel buraya, kaçma gülüm. Bak ben de kovalıyorum. Mesela bunun peşini bırakabilirim. Çünkü bu beni keser. Bana bir doğru yürüse kaçarım. Neden kaçmıyorum? Çünkü beni öldürür. Yani yaşamak varken niye öleyim? Arkadaşlar ayıp. Ayıp. Ya sen de onların hiçbirini tutturamadım. Sen ciddi misin ya? Öl. Ne oldu? Öldün şimdi. Ama bence bunların ölmeleri güzel. Çünkü lobiye gidiyorlar. Lobide zaman kaybı olmuyor.
Öksüremiyorum lan şimdi, size korona falan bulaşır. Ben korona değilim, ben korona değilim, yanlış anlamayın. Hayır lan, öldüremedim. Öldürdüm. Ama neden oldu şimdi bu? Ben de başka bir karaktere geçeyim çünkü yani kesmiyor. Öksüreceğim arkadaşlar ve kendinize bir... Tamam, öksürmeyeceğim, vazgeçtim ya aman. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.